Hepinize
Beni de merhaba Güneşi.
merhaba arkadaşlar, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
O yerine.
Yuhuu! Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ne videosu çekiyoruz? Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Cadılar Bayramı kod videosu çekiyoruz. Hazırsanız videomuz başlasın.
Başlasın.
O zaman hazırsanız birinci kodumuza başlayalım.
Hayır, bu kod değil bu arada.
Evet, bunda yazacağız arkadaşlar. Şöyle gözlük yerine girdiğimizde şurayı açıyoruz.
Evet.
Ve şimdi buraya arkadaşlar şöyle yazacaksınız.
Öyle şey. Şöyle yuvarlak bir şey.
Şu şekilde arkadaşlar.
Şöyle.
Ma Macao yazacaksınız. Sonra Grey yazacaksınız. Grey arkadaşlar. Ve böyle yüzler çıkacak, görüyorsunuz. Şunu alacağız arkadaşlar. Şunu görüyorsunuz şu.
Ee, tamamdır.
Şöyle ee, şey.
Aha, bu değil mi?
Evet o. Ve şimdi yüzümüzü tombul yapacağız arkadaşlar.
Tam, tam olarak buymuş.
Tombulu yüz. Şimdi şunu.
Ben almıştım ve
Şimdi ben de aldım arkadaşlar. Sen tombulun yüzünü yaptın bile. Şimdi şuradan arkadaşlar. Ay.
Partideki bakıyorum.
Dur bir saniye, gitti arkadaşlar. Umarım yazabilmişsinizdir. Birazcık çok hızlı gittiğimin farkındayım bu arada. Ama işte bunu alıyorsunuz.
Ha, kirpik yazıyoruz.
Şimdi evet arkadaşlar, kirpik yazıyoruz.
Kirpik.
Hadi bakalım o zaman.
Benim bakmama gerek yok çünkü ben bunu daha önce biliyordum.
Öyle mi?
Evet.
Melis de kodların hepsini biliyor. Şimdi bu arkadaşlar yeni, evet resmen gözlerimiz görünmüyor ama güzel bence arkadaşlar.
<laughs> Gözlerimiz görünmüyor. <laughs> O zaman saça giyiyoruz.
Evet, şimdi saçımızı ne?
Aa, hayır.
Şimdi arkadaşlar buraya Halloween yazacağız.
Aha, saç saç.
Şimdi hazırsınız o zaman.
Halloween. Oha!
Şimdi bir şey söyleyeceğim arkadaşlar.
Ya ben gerçekten bunun hepsini geçebildim mi?
Halloween fant fantasma arkadaşlar.
Ha, alamayın dedin, alamayın.
Şu şekilde.
Tasma, tasma.
Ve yolluyorsunuz arkadaşlar.
Dur bekle.
Bakar mısınız? Tamam. Bir sürü şey çıkıyor. Benden görüyorsun ya zaten. Şimdi böyle bir sürü şeyler çıkıyor arkadaşlar.
Evet, senden görüyorum.
Ve biz sizce hangisini alacağız? Böyle bir sürü bir sürü bir sürü bir sürü var arkadaşlar. Şimdi şöyle yazıyorsunuz. Birazcık zaman bırakın yani arkadaşlar. Tabii ki de sizlere.
Bana da zaman bırak.
Evet, sana da. Şimdi bakalım şöyle arkadaşlar.
Kam kam kam. Kam kam kam. Kam kam kam.
Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel bir.
Ama bu çok kolaymış. Ben niye dedim bunu yapabilir miyim?
Evet ya, yani gerçekten. <laughs> Şimdi sen şey koymalısın, aralık şöyle. Bu sonra yazmalısın.
Aa.
Şu şekilde arkadaşlar saçımız.
Dur, tamam mı?
Tamam, Melis'i de bekliyoruz arkadaşlar. Siz de o sırada hemen Halloween Fantasma saç yerine yazabilirsiniz bunu.
Evet.
Bizim de kodları, kodu yapanlar arkadaşlar.
Hmm.
Şimdi şöyle şu, şu saçı, ay konuşamıyorum. Şu saçı, şu saçı,
Şu satı. Şu satı.
su şatı. <laughs> Şu saçı. Aa, ne oluyor ya?
<laughs>
Şu saçı alabilirsiniz arkadaşlar.
Evet.
Şu saç. Ya bana bir şeyler oluyor ya bugün arkadaşlar.
<laughs> Şu saçı.
Şu saç, şu saç çok güzel arkadaşlar. Ben bayıldım yani.
Bulabildin mi?
Sen de bulursun ya hemen yani çıkıyor yani birazcık arıyorsun sonra çıkıyor yani. Hadi Melis'i de bekleyelim. Hemen bu görmemişti arkadaşlar Melis. Şöyle saçımız ben.
Çok güzel.
Aa sen de taktın ve görüyorsun saçımızda yeni bir şeyler var arkadaşlar.
Evet, böyle ha hayalet değil de.
Ay başka bir şey yani.
Wow!
Çok güzel arkadaşlar. Şimdi yine arkadaşlar bir şeyler yazacağız. Hazırsanız o zaman.
Bence bu kolay.
O zaman geçelim.
O zaman.
Şimdi o zaman yazalım şu şekilde. Bat yazıyordu arkadaşlar şöyle.
Hmm. Evet, bahçeseli.
Ve sonra <laughs> şimdi şöyle arkadaşlar altımızı evet hemen çıkıyor bak hemen hemen çıkıyor.
Ama ben yazmıştım zaten. Bak. Dur bekle.
Gerçekten yani üstlü bir şey hemen çıkıyor. Bu değil, bu değil, bu değil, bu değil. Bak hemen çıkan bir şey.
Hmm.
Gerçekten hemen çıkan bir şey.
Hmm.
Hadi sen de bul. Şimdi hemen çıkıyor bak.
Dur.
En yukarıya git, en yukarıya. Aha bak buldum bile arkadaşlar Melis için. Şimdi ya son taktığında niye hemen giriyor ya? Şöyle şimdi gidelim arkadaşlar.
Ama böyle daha da güzel sende.
Şimdi Billy yazıyoruz arkadaşlar. Shading. Şimdi şu şekilde yazıyoruz.
Tamam. Kıyamam, kıyamam.
Ve bu karnı aldığımızda darararam. Çok güzel değil mi arkadaşlar?
Evet, gel.
Ben bayıldım yani arkadaşlar.
Şu an senden bakıyorum.
Evet şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki Cadılar Bayramı. Ee,
Evet, bu arada yarın da bayramı geliyor.
evet yani Cadılar Bayramı.
Ee, ilk, e, tamam bir şey yok, bir şey yok.
<laughs> Şimdi arkadaşlar bir sürü Cadılar Bayramı ile ilgili videolar çekiyoruz. Neden?
Evet.
Çünkü Cadılar Bayramı
Çünkü yarın Cadılar Bayramı oluyor.
ve evet ve arkadaşlar çünkü Cadılar Bayramı e, senede bir kez olduğuna göre yani her sene olan bir şey olduğu için yani her zaman arkadaşlar bir video bir senede yani bence bayağı bir az yani.
Evet yani. Evet. Ee, what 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 what.
O yüzden bir sürü bir sürü böyle videolar çekiyoruz arkadaşlar. Çok güzel bence. Hadi aldın mı?
Evet. Evet.
Şimdi siz de yazabildiniz umarım arkadaşlar. Ben niye çıkardım yine ya? Ama
Arkadaşlar, arkadaşlar.
<laughs> ne diyorsun?
Ben bir kod yapıyorum.
Ama şimdi tamam. Şimdi arkadaşlar eğer yazamadıysanız size hemen yazıyorum şuraya. Durun hemen şöyle. Billy. Şimdi bir saniye.
Bali, bali, bali.
Billy Shading. Şu şekilde arkadaşlar. Ve ikincisini hemen alıyorsunuz.
Evet, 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 çok kolay. Bak ben da yapabiliyorum senden.
Evet. Evet şimdi yazacağımız şey çok kolay arkadaşlar. Şu şekilde.
Ee, ama ben de bunlar çıktı.
Bir saniye. <laughs> Şimdi şöyle arkadaşlar yazmayanlar için çünkü bence baya bir hızlı bir şekilde çıkardım.
Şimdi şöyle yazdıysanız arkadaşlar, o zaman bir dahaki yazımıza mı diyelim, kodumuza mı arkadaşlar geçelim. Şimdi şu şekilde arkadaşlar yine bat yazıyorsunuz ama çanta yerine yazıyorsunuz arkadaşlar <laughs> ve bunu alıyorsunuz.
Ama ben bulamadım. Ama tamam da ben bulamadım. Dur bir geriden yazayım.
Neden? Şimdi karn için olan bir şey şuralarda arkadaşlar. Hemen evet bu arkadaşlar ve karnınıza şey oluyor, böyle piercing oluyor.
Sağdan bakıyorum. E ben de doğru yazdım işte.
Şimdi sonra
Ama ben de sopalar çıkıyor.
<laughs> sopalar bu çıkıyor.
Mesela ben de şu, şundan alayım ya, ne olur ki?
Evet yani arkadaşlar başka isterseniz bir şey takabilir.
Ben kanatlar.
Evet yani olabilir arkadaşlar, siz de bulamıyorsanız.
Bir şey olmaz ki.
Evet.
İşte senin de karnında kanat var.
Karnımda evet şöyle kanatlı bir şeyler var. Şimdi giriyorsunuz arkadaşlar, şu en sondaki kedi şeyin üstüne basıyorsunuz ve buraya yine bat yazıyorsunuz arkadaşlar.
Düş.
Yine ve yine ve yine. Ve şuradaki şeyleri alıyorsunuz arkadaşlar.
Hadi tamam.
Çok güzel değil mi şu an?
Bu sefer de çıksın he bana.
Ne?
Bu sefer de bana çıksın yani.
Aa! <laughs> Şimdi arkadaşlar şöyle aldım.
Ve ben de, ve ben de.
Ve aldık arkadaşlar. Bat yazıyorsunuz. Yani bence kolay bir şey arkadaşlar. Ne düşünüyorsunuz? Ben kolay bir iş yapıyorum. Tabii ki de başka da alabilirsiniz. Mesela bunu alabilirsiniz bunun yerine arkadaşlar. Ama biz bunu tercih ettik. Yani istediğinizi alabilirsiniz.
Ama ben geriden onu yazıyorum çünkü kanatı da alacağım.
Tamam, sen bilirsiniz. Böyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Ya da istediğiniz herhangi başka bir şey de alabilirsiniz. Ama ben bunları taktım. Bence bayağı bir <laughs> Bence bayağı bir cadılar vibe oldu arkadaşlar şu anda.
Bak benimki kurdeleli kurdeleli. Kurdeleli kurdeleli.
O zaman hazırsanız bir dahaki kodumuza bu sefer arkadaşlar çok güzel bir şey geliyor. Yine ve yine ve geçelim. Şimdi arkadaşlar işte kod zamanı geldi. Hazır mısınız? Hazır mısınız? Başlıyoruz arkadaşlar. sekiz, beş, üç, sıfır, altı, beş, dört, beş, yedi, sıfır, sekiz, beş, yedi, üç arkadaşlar ve dararam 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 piyo, konumuza şeyler geldi.
Ay güneşi yapsana.
Evet durun arkadaşlar, hemen koyuyorum hemen koyuyorum arkadaşlar. Şöyle şuraya <laughs> gelelim birazcık ve şöyle görüyorsunuz kod arkadaşlar. Şu an gözlerinizin önünde arkadaşlar. Şu şekilde kod.
Arkadaşlar bakın. Şey, mükemmel bir şey geldi ya.
Mükemmel yani, mükemmel arkadaşlar. <laughs> Mükemmel arkadaşlar, mükemmel bir şey bu.
Mükemmel.
Şimdi hazırsanız arkadaşlar, yazdıysanız bir dahaki şeyimize geçebiliriz.
Mükemmel, mükemmel, mükemmel.
Şöyle arkadaşlar.
Bu, bu çok güzel bir şey.
Evet ayakkabıya basıyorsunuz ve buraya yine bat yazıyorsunuz arkadaşlar.
Ve,
Bat şu şekilde.
ve bunu alıyorsunuz.
Ve da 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 da. Bence çok güzel yani, yine ve yine ve yine. Çok güzel yani ben.
Baksana.
Aa, ne ne ne?
Bu ne bu?
Ne, ne gösterdiğini çok iyi göremiyorum.
Ne?
Ne gösteriyorsun? Dur bakalım arkadaşlar şu şekilde. Aa, bir saniye, bir saniye. Arkadaşlar bakar mısınız? İnanamıyorum. Bu ne?
E bu ne? Bu ne?
Gerçekten bu ne arkadaşlar? Bir şey söyleyeceğim.
Dur bir
Çok güzel olmadık mı? Ve arkadaşlar kodumuzun sonuna geldik ama videomuzun daha sonuna gelmedik. Şimdi bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. İlk önce detayla detayla şu şekilde bakalım. Şimdi ayaklarımız ne?
Dur ya, bir şey takmayı unuttum. Ne takmayı unuttum?
No. Aa, böyle şeyler çok haklısın bence de arkadaşlar.
<laughs> Ama tamam bir şey yok.
Çok haklısın. Hı? Şimdi şöyle kendim göstereyim bir arkadaşlar şöyle. Şöyle şeylerimiz var. Şöyle yüzümüz var. Hepsini beraber yaptık. Bizimle yapanlar arkadaşlar. Bence çok güzeldi.
Arkadaşlar gelin birazcık bir evin, bir evin içine bakalım.
Evin içine mi bakalım? Hadi gelin o zaman birlikte bakalım arkadaşlar.
Evet. Bim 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 bim.
Şimdi şöyle çıkalım. Çık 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 ve bakalım. Şimdi şöyle yapıyoruz.
Arkadaşlar bakın bu ev altınızı hayalet koyabiliyorsunuz suya da.
Evet ve kaç Robux arkadaşlar?
Duyun.
Kaç Robux? yüz doksan dokuz Robux.
Alabiliyorsun. Alabiliyorsun bu ev.
Hatta üstelik sana da
Bir kere saklamaç oynayalım.
saklambaç.
Hı.
Arkadaşlar kod videomuzda saklambaç oynuyoruz. Tamam hadi oynayalım.
Bir kere sen sen.
Tamam hadi. <laughs> Bir kaça kadar?
Kaça kadar var?
Evet.
Ee, hadi onu.
Tamam on. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on geliyorum. Bakalım arkadaşlar Melis nereye gitti? Bir yer var aklımda arkadaşlar. Oraya mı gitti diye düşünüyorum. Aa, burası. <laughs> Ama bir kere oynayalım dedim ve bitti arkadaşlar.
Ama sen nerede ki?
Şimdi hı?
Ee, gel o zaman.
Ne? Bir saniye bir şey söyleyeceğim arkadaşlar.
O zaman.
Şimdi ben dışarıya çıkıyorum şöyle şöyle şöyle.
Dur dur. Ben
Kodlarımız böyleydi arkadaşlar. Çok güzeldi bence kodlarımız şu şekilde.
dur ya, ben bir şey ben bir şey biliyorum.
Hı.
Ondan gel.
Daha fazla kod videosunun gelmesini istiyorsanız kanala abone olun ve like atın.
Şuna şuna bin bin bin.
Geliyorum. Hı. Bindim şöyle.
Şöyle şöyle atla.
Nereye? Buraya mı?
Hayır buraya.
Ha buraya. Dur geliyorum. Zıpla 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 zıpla.
<laughs>
Zıpla. Evet.
Şöyle geliyorsun geliyorsun.
Evet ve arkadaşlar şuradan bilmeyenler için gösteriyoruz arkadaşlar.
Tata.
İyi bir dikkatli bir şekilde bakın arkadaşlar. Şöyle merdivenlerden çıkıyoruz. Şöyle çıkıyoruz bu arada arkadaşlar. Çıkmıyoruz.
Peki.
Çıkıyoruz. Sonra şuradan zıplıyoruz.
Evet.
Şöyle şu şekilde arkadaşlar. Sonra buraya zıplıyoruz. Şu şekilde arkadaşlar. Şuraya hemen şuradan. Şuraya zıplıyoruz ve buraya giriyoruz. Ay düştüm ya. Of ya. Of be.
Yanlışlıkla arkadaşlar. Şöyle siz de yanlışlıkla yapmamaya şey yapın arkadaşlar. Şöyle çıktık ve hmm, düşüp durdum arkadaşlar, inanamıyorum. Evet ve şunun içine giriyoruz. Şunu şunun üstüne gidiyoruz arkadaşlar. Ve darararam. Buradayız arkadaşlar. Direkt ışınlanıyoruz şöyle üstüne çıktığımızda. Şöyle bir şey gördüm sanki. Bu ne arkadaşlar acaba?
Ay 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 ay.
Bu ne? <laughs> Ve arkadaşlar o zaman videomuzun sonuna geldik arkadaşlar.
Ponuna geldik.
Bu arada bu videomuz birazcık çok hızlı bitti diyorsanız arkadaşlar like atın. Yo bence normal bitti derseniz kanala abone olun. Bence ikisi de.
Mü arkadaşlar gelin gelin hemen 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 hemen.
Evet. Ne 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 ne. Ne yapıyorsun? Arkadaşlar inanamıyorum. Ve bu güncellemeyi siz sevdiniz mi? Onu da yorumlara yazmayı unutmayın. Ne yapıyorsun benim kameram? Niye bayılttın beni ya? Niye bayılttın? Niye arkadaşlar şu şekildeydi kodumuz. Umarım bu videomuzu sevdiniz arkadaşlar. Ne yapıyorsun yine sen?
<laughs>
Niye ne yapıyorsun yani? Arkadaşlar bir saniye videomuzun sonuna gelmeden önce Melis'in ne yaptığını keşfedelim. Şöyle bir bakalım yani arkadaşlar. Ne yapıyorsun? <laughs> Beni de bir... Aa, o yüzden beni bayılttı. Ben öldüm. İnanamıyorum.
Yüzünü de şöyle mü mü.
Oh my god arkadaşlar ben daha yeni kodlarımı yapmıştım. Daha yeni makyajlarımı yapmıştım. Sana inanamıyorum.
<laughs> Şaka yaptım, bu bir oyun.
Oo, biliyorum. Şöyle arkadaşlar bir saniye ya.
Biliyorum, biliyorum.
Gece olup duruyor arkadaşlar. Ve arkadaşlar o zaman o zaman videomuzun sonuna geldik arkadaşlar.
Ve bonuna geldik, bonuna geldik.
Lütfen bu videomuzu sevdiyseniz. Ne?
Unutmayın.
<laughs> Niye böyle birisi oldun ya? <laughs> Videomuzun sonuna gelemiyoruz gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ne oluyor ya? Biz bugün kod videosunda değil miydik? <laughs> Ne yapıyor ya arkadaşlar yine? Aa! Bu ne? Bir saniye göstermem lazım arkadaşlar. Ayaklara bakar mısınız? Makarnito ayaklar. İnanamıyorum. Yüze bakar mısınız arkadaşlar?
Dur.
Ne kadar çok yemişsin. Bu ne ya? Bu ne? Bunlar ne arkadaşlar? Ben anlamadım ya. Şöyle ayaklara bakın.
Dur bir dur. Dur. Evin içine girelim gel.
Hı. Niye niye?
Öyle çünkü çok komik bir şey olur.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Geliyorum ama kameram geliyor. Ben gelmiyorum. Şöyle bakalım. Neredesin? Hı, e ne oldu?
Dur.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Evin içine girelim, tamam mı?
Dur neredesin ya?
Ba, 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 ba.
Ya neredesin? Hadi ne oldu söyle.
Bebek.
Neyse arkadaşlar. O zaman videomuzun sonuna geldik arkadaşlar.
Sonuna geldik.
Nerede ya? Aa, burada. Arkadaşlar lütfen bu videomuzu sevdiyseniz. Evet arkadaşlar kanalımıza abone olup videomuza like atıp bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar.
Çok seviyoruz makarnittolar.
Hoşçakalın.